Selamlar. Bugün bilgisayar ağları ve internet konusu altında yönlendirici cihazda bir fiziksel arayüz trunk oluşturarak VLAN'lar arası yönlendirme işlemini göreceğiz. Teorik olarak kısaca bahsetmek gerekirse VLAN'lar arası yönlendirme işleminde VLAN sayısı arttıkça her VLAN için yönlendiricide fiziksel erişim için yeterince arayüze ihtiyaç oluyor haliyle. Fakat bu durum pratik uygulamalarda bazı sorunlar doğuruyor. Zira yönlendirici üzerinde yeterince fiziksel erişim arayüzü olmayabiliyor. Anahtar cihazlarda arayüzler üzerinde uygulanan trunk işlemiyle beraber fazla VLAN trafiği aktarılabiliyor. Şimdi bununla alakalı yönlendirici cihazda fiziksel arayüz herhangi bir ağ için tanımlanamıyor. Anahtar cihazının trunk arayüzünden gelen her VLAN trafiği için bir yönlendirici üzerinde bir sanal alt arayüz oluşturuluyor. Bu sanal arayüzün VLAN trafiğini aktarabilmesi için konuşması gerekiyor. Bunun için de 802.1Q protokolünü uyguluyor. Biz tabii çok şeye girmeden, teoriye girmeden Packet Tracer programında, simülasyon programında bir topoloji üzerinde bu işlemi göreceğiz. Şimdi bizim şöyle bir topolojimiz var. Burada ne var? 3 farklı IP adresini görüyoruz. Bunlar 3 farklı VLAN altında bir switch'e bağlı ve bu router'da en son aşamada encapsulation dediğimiz bir protokolle beraber bu üç farklı VLAN'ın haberleşmesini sağlayacak. Şimdi bunu çizmek gerekirse buraya bizim bir adet router'ımız var. Bir adet switch'imiz var. Ve ikişer adet de hostumuz var. Şu şekilde bunları çizelim. Daha sonra şu kendi kendi içinde bir area gibi düşünebiliriz bunu. Bu kendi içinde, bu kendi içinde. Bunlar switch'e bağlı farklı alanlar, farklı VLAN'lara bağlı, switch'teki farklı VLAN'lara bağlı alanlar. Şimdi bunların 3 farklı IP adresi var. Bunları atayalım. Burası 250, 251 ve 252, 193, 140 yazalım buraya. 193, 140, 250, 0, slash 24. Şimdi bu slash 24'ü anlatmak gerekirse bu şu anlama geliyor. Bizim şöyle 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 ve 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Şimdi bizim IP adresi ikilik tabanda şu şekilde 8 adet bitten oluşuyor. Bu 8 bitin şöyle gördüğümüz ilk 3 kısımdakiler network bitleri. Bu slash 24 dediğimiz şu anlama geliyor. Şu son kalan 8 bitin tamamı host biti. Yani hiç slash biti diyorum pardon. Hiç şey almamış. Network biti borç olarak almamış kendine. Burası eğer 25 olsaydı şurası buradan bir tanesi network bitine geçecekti. Ve bunlar da şu şekilde ayrıldığı için ilk bu slash'tan sonraki ilk noktayı 128, daha sonra 64, 32, 16, 8, 4, 2 ve 1 olarak düşünebiliriz. Zaten bunlardan oluşan sayılar onluk tabanda bu şekilde gösteriliyor. Yani slash 24 dediğimizde de bize şurada ihtiyaç duyacağız. Biz statik yönlendirme olsun veya dinamik yönlendirme olsun, VLSM ile alt ağlara ayırma işlemi yapıyorsak eğer default gateway'ine subnet mask'ına biz burada 255, 255, 255 dedikten sonra bu atamayı yapmamız gerekiyor. Yani burada 25, eğer 25 ise 255, 255, 255, 128 gibi veya 26 ise 255, 255, 255, 192 gibi atamamız gerekiyor. Atama yapmamız gerekiyor. Fakat hiçbir network biti almadığı için, host bitlerinden network bitine geçen bir bit olmadığı için subnet mask'ı 0 olarak kalmaya devam edecek. Şimdi bunu siliyorum. Burası VLAN 10'du. Bilişim. Bilişim. Şunu alıyorum. 251 VLAN 20 bilgisayar alıyorum. 252 VLAN 30 yazılım. Şimdi ilk olarak bizim bunları switch'e bağlamamız gerekiyor, bu hostları. 01'e bağlıyorum. 02'ye bağlıyorum. 03'e bağlıyorum. 04'e, 05'e ve 06'ya bağlıyorum. Daha sonra bizim router'la haberleşebilmesi için şöyle karışmaması adına en son olanı FA00 portuna bağlıyorum. Şimdi bizim bilgisayar ağları ve internet konusunda Packet Tracer ile iş yapıyorsak eğer ilk yapmamız gereken işlem PC'lere, hostlara bu IP atamalarını gerçekleştirmek olmalı. Şimdi ilk başta default gateway'ine 193, 140, 251 adresini veriyorum. Bunun vermemin sebebi şudur. İlk başta kullanılabilir IP adresinin, kullanılabilir IP aralığının ilk elemanı her zaman default gateway olarak verilir. Ve IP adresi de default gateway'den sonraki adres olarak verilir. Şimdi biraz önce bahsettiğim konu burası aslında. Burada subnet mask bize default olarak 255, 255, 255, 0 olarak geliyor. Burası slash 24 olduğu için. Slash 25 olsaydı burası 128 olurdu. 26 olsaydı 192 olurdu. 27 olsaydı 224 olurdu ve bu şekilde devam ederdi. Fakat burası slash 24 olduğu için bizim için 0 olarak kalmasında bir sakınca yok. Daha sonra bunu kopyalıyorum. Bunlar aynı IP adresi aralığında olduğu için biraz öncesine 2 vermiştim. Buna 3 veriyorum. Kapatıyorum. Şu anda bunların başka VLAN'larla haberleşmesinin herhangi bir olasılığı yok. Şu şekilde buna herhangi bir şey atamadığım için şu anda port yok diyor. Birazdan bu haberle ping atmaya çalışacağım. Buna IP ataması yaptıktan sonra. Fakat bunlar aynı IP adresi altında olduğu için bunlar kendi aralarında successful, kendi aralarında haberleşebileceklerdir. Şimdi diğer şeye geçiyorum. IP adresine geçiyorum. 193 140 251 0 değil. Buna 1 veriyorum. Kullanılabilir IP aralığının ilk adresini. 2'yi veriyorum. Default gateway 0 olarak kalmaya devam edecek. Subnet mask, özür dilerim. Biraz öncekine 2 verdiğim için buna 3 veriyorum. Şimdi geliyorum desktop'a, IP configuration. Bu sefer burası 252 olacak. 252 2 olacak. Yine subnet'i 0. 253 olacak. Şimdi bir deneyelim. Herhangi bir şekilde failed olacak. Herhangi bir şekilde istek atamayız şu anda. Herhangi bir konfigürasyon yapmadığımız için. Bu aşamadan sonra bizim ilk yapmamız gereken şudur. Bizim bu switch'e bağlı olan VLAN'ları tanıtmak, switch'e tanıtmak olması lazım. Bunun için ena diyorum. Conf t. Daha sonrasında VLAN 10 diyorum. Name bilişim. Exit. VLAN 20 name bilgisayar exit.
VLAN 30 name yazılım exit. Şimdi ben dedim ki şu an switch'e senin 3 farklı VLAN'ın var ve bunları birazdan konfigüre edeceğim. Bunları tanıttıktan sonra sırayla başlıyorum. 01, 01 portu, 02, 03, 04 ve 05, 06 portu. Bunların hangi VLAN'a ait olduğunu benim bu switch'e belirtmem gerekiyor ve bunların hepsinin access modunda çalışması gerektiğini söyleyeceğim. Ve daha sonra bu switch ile router arasında da bir trunk modu olduğunu switch'e söyleyeceğim. Şu anda yapmam gereken şey şu. Interface Fast Ethernet 01 portu için diyorum. Switchport mode access. Sen access modunda çalışacaksın. Ve switchport access VLAN 10. Sen VLAN 10'da olacaksın. Aynı şekilde interface Fast Ethernet 02 portu için. Switchport mode access. Sen access modunda olacaksın. Ve switchport access VLAN 10. Sen de VLAN 10'da olacaksın. Şimdi 01 ve 02 portları turuncuya döndü. Bu birazdan yeşile dönecek. Şimdi 03 ve 04 portunu yapacağım aynı şekilde. Interface Fast Ethernet 04 Switchport Mode Access. Sen access modunda olacaksın. Ve Switchport Access, sen VLAN 4, VLAN 20'ye ait olacaksın. Diğer porta geçiyorum. Interface Fast Ethernet 05 Switchport Mode Access Switchport Access VLAN 20. Bu tarafa geçiyorum. Burada ne vardı? 5, 6 ve 7 mi? Ben bir yere atlamış olabilir miyim? Çünkü şu an bunun yanmaması gerekiyor. 01 10'da, 02 10'da, 04'e geçmişim. 0 şeyden sonra 03 olması gerekiyordu bunun. Hemen bunu düzeltelim. Interface Fast Ethernet. Şöyle daha doğrusu 04 20'de olacak, doğru. Fakat 05 20'de olmayacak. 05'te 05 30'da olması gerekiyor. Yani şu aslında doğru, 0 4 3'e atlamışım ama ben buraya 03'ü de VLAN 20 diye eklersem problem kalmayacak. Ondan önce yapmam gereken şey artık 05 portunun VLAN 20'de olmadığını söylemek. Fast Ethernet 05 no diyorum. Switchport VLAN 20 dedikten sonra switchport VLAN 20. Bu şekilde çalışmıyor mu acaba? Normalde no dediğimiz zaman bunun düzelmesi gerekiyordu. No switchport VLAN 20. Peki şöyle bir şey yapsak. Interface fast ethernet 05 desek bunu da kabul etmiyor. Tamam. O zaman şöyle üstüne yazabiliyor muyuz? Ona bakalım. Config if'teyiz şu an. Switchport VLAN 30. Bunu da kabul etmiyor. O zaman yapmamız gereken şey şu. No diyorum. Şurayı ben bir kaldırıyorum. Tekrar diyorum ki sen 05 olacaksın. Tamam. Şu anda orayı tekrar yapabiliriz. Exit interface fast ethernet 03 yapalım önce. Switchport mode access switchport access VLAN 20'de olacak bu. Daha sonrasında exit interface fast ethernet 05'i yapalım. Switchport VLAN pardon, mode access switchport access VLAN 30 diyorum. Tamam. Şimdi tekrar şöyle interface fast ethernet 06 mode access ve VLAN 30 diyorum. En sonda end write diyorum. Şu şekilde mi görüyorduk VLAN'ları? Evet. Şimdi 01 ve 02 VLAN 10'da bilişim aktif. Bilgisayar 20. VLAN'da 0304 portları ve 30 05 06 portları. Şu anda herhangi bir sıkıntı yok. Şu anda yapacağımız işlemler bitti mi? Bitmedi. Şimdi yapmamız gereken işlem şu. Buraya geliyorum ve diyorum ki conf t, şu anda bunun router'la bir trunk modunda olacağını söylüyorum. Interface fast ethernet Ethernet. Bu kaçıncı port? 024. 024. 024. Port şu olacak diyorum. Switch port mode trunk. Sen diyorum trunk modda ol ve ardından exit diyorum. Şimdi yapmam gereken şey şu. Artık router'a geçiyorum. Router'a geçtikten sonra no ena conf t configure moduna geçelim. Daha sonra şunu diyeceğim. Fast Ethernet 00 olan yerde, yani Fast Ethernet 00 olan yere öncelikle bir no shutdown dememiz gerekiyor. Fakat burada bakalım, Fast Ethernet 00, yani şunu demek istiyoruz biz ilk başta aslında. Şöyle tekrar Packet Tracer'a gelelim. Şurası router'ın hangi portu? Fast Ethernet 00 portu. İlk başta yapmamız gereken şey şu. Interface Fast Ethernet 00. Daha sonra no shutdown. Sen bir ayağa kalk. Sen bir uyuma diyoruz. Daha sonra burada yapmamız gereken şey şu. Interface Fast Ethernet 00'ın nokta 10. 10. VLAN'ı. Interface Fast Ethernet 00 portunun 10. VLAN'ı şu şekilde olacak. Şimdi SubIF moduna geçtik. Burada encapsulation terimini kullanıyorum. Encapsulation dot 1Q boşluk 10 diyorum. Şimdi burada benim dediğim şey şu aslında. Bu router'a bu VLAN'ın altındaki hostları tanıttım. Ve diğer şeyleri de tanıtmam için, daha doğrusu bunun tam olarak tanıtabilmem için bu kısmın default gateway'ini vermem gerekiyor. Verelim. IP adres 193 140 251 255 255 255 0 olarak verdim. Daha sonra exit diyorum. Burada daha yapacağım şey kalmadı ve diğer bu kısma geçiyorum. VLAN 20 kısmına geçiyorum. Bunun için de aynı şekilde interface Fast Ethernet 00.20 diyorum. SubIF moduna geçtik. Şimdi tekrar encapsulation dot 1Q boşluk 20 diyorum. Daha sonra IP adresi tanıtmam gerekiyor. Default gateway'ini vermem gerekiyor. 193 140 251 1 255 255 255 0 diyorum. Ve daha sonrasında exit diyorum.
Ve son kısım için, şurası için de bu atamaları gerçekleştiriyorum. Interface Fast Ethernet 00.30 diyorum. Daha sonra encapsulation dot 1 Q 30 30. VLAN IP adresini tanıtacağım diyorum. IP adres 193 140 252 1 255 255 255 0 subnet maskını da verdikten sonra exit diyorum, end diyorum, right diyorum. Şu anda benim bütün atamalarım gerçekleşti. Şu anda benim bu topolojimde bütün VLAN'lar arasında haberleşmenin sağlanıyor olduğunu görmek istiyorum. Bunun için ping atma işlemi. In progress'te ilk başta failed olabilir. Kendini güncelleyecek. Daha sonrasında bastığım zaman successful'a dönüyor. Aynı şekilde buradan buraya ping atmaya bakalım. In progress ilk başta kendini toparlayacak. Bir resetleyecek ve successful'a dönecek. Aynı şekilde VLAN 20'den VLAN 30'a successful. VLAN 20'den VLAN 30'a in progress ve daha sonrasında tekrar denediğimizde successful olduğunu göreceğiz. VLAN 30'dan VLAN 10'a da aynı şekilde successful. VLAN 30'dan VLAN 10'a da in progress. İlk başta kendini resetleyecek PC'ler ve daha sonra successful olduğunu göreceğiz. Bu anlatım bu kadardı. Görüşmek üzere.